Gelir seni senden eder. Başka, merhametle kibir ters orantılıdır. Bu son maddemiz olacak. Bunun üzerine. Merhametli adam kibirli değildir. Kibirli adam merhametli değildir. Merhametli adam kibirli değildir. Bak, merhametle kibir ters orantılıdır Said. Kibirlilerde pek merhamet olmaz. Bir de yere bakanlar var ya böyle. Sessiz, sakin şey. Onların tekmesi çok sert olur. Öyle olmak lazım da. Yani peki niye diyorsun bunları? Bir, böyle insanlar kendi zaafını bilip tedbir alsın. Biz de tedbir alalım diye. Merhamet mesela şöyle diyeyim. Siz en küçüğünüz kaç yaşında? 13 mü? 12 var mı?
Aa geldi abi.
Kaç? Ha geldi. Bak şimdi geldi. 13 mü 12 mi?
Yaş.
13.
13. Bak onun için kimse kel değil. Ama kimseye de demeyin. Kel adam geçimi çok ağır olur. Hemen aklınız gitti babanıza dayınıza. Yani geçimi, huyu çok ağır olur. Peki bunu niye dedin? O kel adam diyecek ki benim zaafım bu, imtihanım bu. O zaman başkalarına ya sen bana böyle dedin demesin. Kendi zaafını bildi mi ondan sonra o tür yerlere girmez. Şöyle diyeyim. Ben dere kenarlarına gitmek istemem. Dere kenarları var ya dere. Niye biliyor musun? Balık tutmak hastalığımız var. Eskiden kalma. Gene depreşir diye duygum gitmiyor. Anladık mı bak şimdi? Ne anlatmak istedim? Yani nerede zaafın var onu ortaya çıkaracak şeye gitme. Hatta Kur'an şöyle diyor. Zina yapma demiyor. Zinaya yaklaşma. Kel diyecek ki benim imtihanım bu. O zaman insanların münakaşaya girmeyeyim. Kendimi kontrol edemem. Karşıdaki adama ne diyor? Bu adam kel. Ha, bunun geçimi biraz zordur. Ha, bunu fazla şey yapmayayım. Dolayısıyla din böyle diyor ki kel şöyledir, uzun boylu böyledir. Ta ki uhuvvet sağlansın. Birbirine yanlışlıklar yapmasınlar. Birbirini tanımak içindir. Onun için sessiz adam şeyi tekmesi sert olur. Bağırıp çağıran adam var ya sert böyle. Merhameti fazla olur. Yaptığı tahribatı tamir etsin diye merhamet Allah fazla vermiş. Sessiz adam pek kimseyi kırmadığı için merhameti pek olmaz. Anladın mı Said'im? Tuhaf değil mi?
Çok tatlı.
Bak en sert adam yani böyle vurup kırıyor. Bu adam zalim. Hayır. Evet vurup kırıyor ama en şefkatli o. Niye? Yaptığı tahribatı tamir etsin diye Allah şefkati fazla vermiş. Kabadayılar vesaire bakın böyle. Mafya ha mafyalara bak. Para alıyorlar biliyor musun böyle şeyden, çek senetten. Ne yapıyorlar biliyor musun? Daha yeni duydum yani. İki tane tır gitmiş o fakir mahalleye. Bilmem Adıyaman yapma 5-6 tane tırı un çuvalıyla mahalleye açmış. Gel isteyen istediğini alsın. Ötekisini demeyeyim, bir tanesi de başka şey yapmış. Bir tır televizyon yüklemiş. Bana değil. Açmış tırı. Nerede yapmış ya? Şeyini? Ona Rize'de yapmış bunu. İhtiyacı olan alsın demiş. Ama birisini hırtlağına basmış. Onun için sert adam merhamet fazla olur. Sessiz, sakin, yere bakan, yüre bakan olduğu için merhamet pek olmaz. Kibirli adam merhamet olmaz pek. Merhamet olsaydı zaten ona üstünlük yapmak istemez. Acır onu. Acımadığı için gurur yapar. Garibine gitti mi Ali? Ya. Kibirde pek merhamet olmaz. Merhametli olsaydı hem cinsine tekebbür etmezdi. Sen insansın, ben de insanım da. Kardeşim ben buraya oturdum diye. Allah oturttu beni ya. Ya ben sana nasıl kibir yaparım? Nasıl gurur yaparım? Nasıl ben seni aşağılarım? Yani nasıl biliyor musun? Abilerinize diyorum ki, hocalarınız, abileriniz. Ben hep her hafta diyorum. Bak, derse giriyorsunuz, burada yurttasınız. Nasıl abi olacaksınız biliyor musunuz diyorum. Anadolu'ya da Siirt'e, Tillo'ya, Yüksekova'ya vesaire giden öğretmenler soruyor. Abi ilk senem nasıl davranayım çocuklara? Hepinize diyorum, size de diyorum, herkese diyorum, kendime de diyorum. Kendimi oraya koyuyorum. Senin adın neydi ya?
Benim mi?
He abi.
Azat.
He?
Azat.
Azat. Ben kendimi oraya koyuyorum. Bu gözümü kapatıyorum. Birisi bana nasıl hitap etmesini isterdim, öyle yapmaya çalışıyorum. Onun için böyle anlayasınız diye 2-3 örnek veriyorum her konuda.
Empati.
He?
Empati.
Empati yapıyorum ben. Dolayısıyla ben size nasıl kibir yapabilirim ki? Yani yapamaz. Niye merhamet bırakmıyor? Peki, inatlarda pek vefa da olmaz. İnat. İnatlarda vefa olmaz. İnatlar değişime direndikleri için cemaatin şahs-ı manevisinde erimezler ve kendilerini aklen inşa ederler fakat kalben ihya edemezler. İnatlar değişime direnirler. Ne anlatırsan anlat, ne kadar bilgisi olursa olsun aklen, aklı neydi? İnşaattan kalsın kafamıza. Akıl inşaat, inşa, kalp, ihya. İnatlı insanlar değişime direnirler, bilgili olurlar ama akıllarını inşa, kalplerini ihya edemezler.
İnatlı insanlar bilgiyle değişeceğini zannediyor. Hayır. İnatlar değişime direnirler. Kibirlerde pek şükür de olmaz. Kibirlerde, bunu bitirdi mi kesiyor. Kibirlerde şükür de pek olmaz. Ağızlarından elhamdülillah şükür ya Rabbi pek çıkmaz. Kimlerde? Kibirlilerde. Nasıl anlayacağız? Elhamdülillah şükür ağzından çıkmıyorsan kibirlisin. Ne kadar? Ne kadar çıkmıyorsa. Nasılsın diyorsun? İyiyim. La elhamdülillah şükür desene ya. Peki. Akıllarda şefkat olur, merhamet olur. Zekiler kendilerini beğendikleri ve tekebbür ettikleri için ben merkezli yaşarlar. Ondan pek şefkat ve merhamet de olmaz. Zekilerde de pek merhamet ve şefkat az olur. Akıllılarda merhamet ve şefkat çok olur. Akıllı kim, zeki kim anlatıyorum kısa. Bitti. Kapattım. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Yani bu el yapılırken hep derim ya. Bu el yapılırken bu el kullanılmadı. Bu el göz yapılırken bu göz kullanılmadı. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı yapana bu aklı tabi edersek akıllıyız. Vahiy. Yani aklı Allah'a, Allah'ın vahiysine, Allah'a bağlarsak akıllısın. Eğer bu bana yeter, ben kendim kendimi idare ederim diyorsan zekirsin. Zeki olunca ne oluyor? Pek merhamet olmaz. Pek şefkat olmaz. Huzur da pek olmaz. Şefkat işi olur. Ama zeki aklın kolu bacağıdır. Çok lazım. Ama onun ustadı, zekinin ustadı akıl olmalı. Zeki kötü demiyorum. Zeki aklın içinde çok güzeldir. Ama zekaveti dolu düzgün geçerse, aklı susturup zeka öne çıkarsa o psikoloji sorunludur. Bir sıkıntı çekenler zekileri içindir. Düşünürler. Akıllar tefekkür eder. Zekiler düşünür. Bir daha. Ne dedim?
Zekiler tefekkür eder.
Zekiler mi tefekkür eder?
Akıllılar
Akıllar tefekkür eder, zekiler düşün. Bir daha söyleyelim, bitti. Zeki, akıllar, El Fatiha.
düşünür. Tefekkür eder.